Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yavrularımız artık büyümeye başladı. Pazartesi salı demiştim kuru mamaya geçeceğiz diye. Kuşlarımızın tüyleri bu şekilde belli olmaya başladı. E, pompam gelmediği için elle beslemek zorunda kaldım. Şimdi elle beslediğim anı paylaşacağım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen e, abone ve destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu yavrumuza hala bir isim bulamadık. Ben öksüz diyorum şu an. Yine bir yavruya isim önerisi gelirse e, değerlendiririz. Bu yavrumuz zaten e, garipti. Bunun rengi de arkadaşlar dumanlı değilmiş. Gök bu yavrumuz. Garip yavrumuz gök olacak. Bu da resasi zaten. Şimdi ikisini de tek tek şöyle göstereceğim. Kuru mamayla nasıl beslediğimi, pompam gelmediği için. Çünkü birkaç gün böyle beslemek zorunda kalacağım. Şöyle arkadaşlar, zaten kuru mamaya geçeceğimi söylemiştim. Açıyorum. Zaten böyle kendileri yiyor. Aç oldukları için. Şöyle bir daha atıyorum. Çok sık atmıyorum ki boğazlarında kalmasın. Böyle bir bekliyorum. Şuradan şırıngamız da mevcut zaten. Şırıngamızdan hafif şöyle küçük, her bir avuçta şöyle on cc ya da beş cc su çekiyorum. Boğazında kalmasını engellemek amaçlı. Sonra tekrardan şöyle küçük küçük hayvana yediriyorum. Kendi yiyor zaten. Muhtemelen bir on beş güne bu yem yemeye başlar arkadaşlar. Bu kuru mama diğer mamadan daha tok tuttuğu için günde e, bir kere besliyorum. Şu an zaten karnı doygun. Birazdan e, kümese geçeceğim. Damızlıklar ve diğer yavru ve yumurtalı olanları göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavrulardan sonra damızlık kümesini göstereceğim demiştim. Ee, burada damızlıklarımız var. Bu bizim annemiz. Yavrulara bakmış. Burada da iki tane yavrumuz var. Bunların da karınları doygun maşallah. Şöyle. Burada yatan bir beyazımız var. Yumurtaları tutmuş. Onu inceledik, baktık. Ondan sonra burada altta bir yatan dumanlımız var. Şu gökle eş. Onun altında üç yumurta var. Sonra burada yumurtamız var. Sonra bu tenekenin içinde yumurtamız var. Toplamda iki, dört, altı, sekiz yumurtamız var. iki yavrumuz var. Bu yavruların kardeşi bu oluyor. Bir yüz kardeşleri. Artık bunları birlikte uçuracağız baharın. YouTube'da yaklaşık sekiz yüz abonem oldu arkadaşlar. beş bin aboneye özel çekiliş yapacağız. Bu yavrulardan yaza muhtemelen bunların kardeşlerinden e, hediye edeceğiz çekilişte çıkan arkadaşa. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burası da benim diğer Damızlık kümesinin yanındaki küçük kümes. Bunlar eşleşsinler diye buraya attım. Eşleşmişler zaten. Bunlar da orada değil de burada yavru alma düşüncesindeyim. Bu alayla, yani çaparla perçinli beyaz eş. Niye bunları eşledim? Bu göklerden çıkma. Bu perçinli beyaz ise e, şeyden çıkma. Dumanlılardan çıkma. Perçinli dişi dumanlıyla beyazdan çıkma. Bunlar da zaten altlı üstü kardeşler. Bunlardan da yavru alacağız. Bu dişiye atmaca vurdu. Kuyrukları yok. Oyunu açık. Yumurta üstünde uçurmayı düşünüyorum. Bu alanın da oyunu açık. Videoları mevcut. Onları ben e, ilerleyen zamanlarda paylaşacağım.